Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Evet, yurt içi haberlerimizle başlayalım. İlk haberimiz Merkez Bankası'ndan geliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın ilk toplantısında piyasa beklentilerine paralel şekilde politika faizini %9'da tuttu. Ocak ayı toplantısının karar metninde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyonda iyileşmelerin görülmeye başlandığını belirtti. Borsa İstanbul'a başlıyoruz. BIST 100 endeksi güne 12,89 puan ve %0,24 değer kaybıyla 5371,28 puandan başladı. Gün içinde en düşük 5348,68, en yüksek 5452,80 puanı gören BIST 100 endeksi günü önceki kapanışa göre %0,71 artışla 5422,37 puandan tamamladı. Yatırım uzmanlarımızdan Yasin Özdemir bizlerle. Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan'cığım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Bugünle alakalı beklentiyi soralım. Haftanın son işlem gününde ne olacak borsada?
Ben dün akşam seansımız 10 puan yükseldi. Bugün de VİOP artı açtı. Ben spot piyasamızın da endeksin de artı açacağını düşünüyorum ve günü böyle kapatalım istiyorum. Endeks üst üste 6 gündür yükseliyor. Devamı gelir umarım. Çünkü bilanço dönemi geliyor. Haftaya zaten hisse bazlı çok ayrışmalar göreceğiz arkadaşlar. Bilançolar böyle yaklaştıkça bazı hisselerde neler oluyor demeye başlayacağız. Bunları ki başladık. Başta Tüpraş ve Türk Hava Yolları dün zirve tazelediler. Bunlar iyi gelecek olan bilançoların ayak sesleri olduğunu düşünüyorum. Hala ikisi de iskontolu ve düşüşlerden etkilenmediler. Yabancının özellikle Tüpraş'a yoğun bir ilgisinin olduğunu düşünüyorum. Ancak orada bizim hedef fiyatımıza çok yaklaştığını da söylemeliyim.
Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün 23 Ocak 2023 Pazartesi günü, hafta başında haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul açılmadan önce sizlerle beraberiz. Yurt içi, yurt dışı haberlerini aktaracağız. Sonrasında geçen hafta Cuma günü kapanışın ardından neler olmuş bir bakacağız. Ve en sonunda da tabii ki bir konuğumuz var. Yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz bizlerle olacak. Endeksi soracağız kendisine. Nerede, hedef neresi, hedefi soracağız açıkçası. Hiç vakit kaybetmeyelim. Güne başlarken programı başlıyor.
Evet, ilk önce sizlerden gelen yorumlarla başlayalım. Ramço Kurt selam günaydın demişler. Kemal Bey günaydın, Cihan Bey iyi yayınlar demişler. Ahmet Arif Bakır günaydın iyi yayınlar demişler. Servet Bey hayırlı sabahlar demişler. Cem Bey günaydın, Cihan Bey iyi yayınlar dilerim. Marbaş ailesine selamlar demişler. Bizden de sevgiler, selamlar herkese, bol bereketli bir gün olsun diyelim. Evet, yurt içi haberleriyle başlıyoruz. İlk haberimiz TÜİK'ten geliyor. TÜİK bugün geçen yılın 3. çeyreğine ilişkin hane halkı yurt içi turizm ile Ocak ayı tüketici güven endeksi verilerini Ankara'da saat 10'da açıklayacak. Yurt dışı üretici fiyat endeksi yıllık %49,90, aylık %2,77 arttı. Hazine ve Maliye Bakanlığı 31 Aralık 2022 itibariyle Merkezi Yönetim Brüt Borç Stoğu verilerini açıkladı. Buna göre Merkezi Yönetim Brüt Borç Stoğu 2022 Aralık ayı sonu itibariyle 4 trilyon 33,2 milyar TL olarak belirlendi. Sasa ve Hektaş hisselerindeki kısıtlamalar bir ay daha uzatıldığını söyleyelim. Başlığımızda da gördüğünüz üzere o iki hisse Sasa ve Hektaş bunlardaki kısıtlamalar bir ay daha uzatıldığını açıkladığını söyleyelim. Şimdi dünya haberlerine bir göz atalım isterseniz. İlk haberimiz Japonya ile ilgili. Japonya ile ABD 5G ötesi olarak bilinen yeni nesil iletişim standartlarının Ar-Ge çalışmalarında daha yakın işbirliği yapılmasında anlaşma sağladılar. ABD Hazine Bakanı Yellen borç limitinin arttırılmasının halinde ABD'nin temerrüde düşmesinin küresel bir mali krize yol açabileceğini, ABD dolarının rezerv para birimi rolünün zarar görebileceğini ifade etti. ABD'de ikinci el konut satışları yüksek mortgage faiz oranlarının etkisiyle geçen yıl Aralık'ta aylık bazda %1,5 azalarak Kasım 2010'dan bu yana en düşük seviyeye indiğini söyleyelim. Şimdi piyasalarda dünün verilerini aktaracağız. Dün dediysem de tabii ki Cuma günü kapanışın ardından Borsa İstanbul'da neler olmuş bunları aktaracağız kısa bir aranın ardından. Piyasalarda 20 Ocak 2023 Cuma günü kapanışın ardından neler olmuş bir bakalım. Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi 67,97 puan artarak 5490,34 puandan işleme kapandı. Önceki kapanışa göre mali endeks %2,63, sanayi endeksi %0,84, hizmetler endeksi %0,13 ve teknoloji endeksi %0,86 değer kazandı.
BIST 30 endeksi önceki kapanışa göre 93,99 puan ve %1,58 yükselişle 6045,15 puandan kapandı. BIST 100 endeksine dahil hisselerin 65'i prim yaptı, 33'ü ise gerileme kaydetti. Borsa İstanbul'da yatırımcı sayısı 3892.902 kişi seviyesine düştü. Bu hafta borsadan 83.600 yatırımcı çıkışı olduğunu da söyleyelim. Hemen ekranlara en hacimli 5 hisse gelsin. Cuma günü kapanışın ardından ortaya çıkan en hacimli 5 şirket hangisi olmuş? Birinci sırada Türk Hava Yolları 8,8 milyar TL'lik hacmiyle. İkinci sırada 7,4 milyar TL'lik hacmiyle Ereğli yer alıyor. Petkim üçüncü sırada 5,6 milyar TL'lik hacmi. Akbank 5,2 milyar TL'lik hacmiyle dördüncü. Yapı Kredi Bankası 5 milyar TL'lik hacmiyle 5. sırada yer buluyor diyelim. Geri alım yapan şirketler var. Medical Park Sağlık 84,03 TL'den 50.000 adet. Lider Turizm 99,31 TL'den 5.000 adet. Boğaziçi Beton 14,57 TL'den 130.000 adet. Meditera 40,45 TL'den 15.000 adet geri alım yaptığını açıkladı. Bunları da söyledik. Şimdi kısa bir ara istiyorum. Aziz Bey'i çağırıyoruz, davet ediyoruz. Kısa bir aranın ardından sohbetimize başlıyoruz. Yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz bizlerle. Aziz abicim hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan'cığım.
Nasılsın öncelikle?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi bir hafta olsun, iyi bir pazartesi günü olsun, iyi bir başlangıç olsun inşallah.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Hemen endeksi soralım sana. Bugünle alakalı hafta başlangıcında beklentin nedir?
Evet, şu an için vadeli taraf gayet güçlü.
Hı hı.
Hektaş haricinde hepsi yeşil. Biraz bankaları önde görüyorum. Şöyle baktığımda.
Kısıtlamayla alakalı devam kararı çıktı.
Yani tabii SPK tarafı illaki bir şeyi hesaplıyordur ama bu biraz sanki keyfi oldu gibi.
Hı hı.
Yani zaten bir kere uzatmıştık.
Hı hı. Evet.
Yani kağıtlarda daha normal bir hareketlilik zaten yoktu. Bilmiyorum, ben çok aklıma yatmadı benim.
Bir aylık daha bir kısıtlama var.
Ama umarım yatırımcılar için iyi olur.
Hı hı.
Diyelim. Geçen hafta da güzel kapattık.
Evet.
7 gün üst üste her gün yeşil mum aldık. Şu an için Fibonacci direncimiz 4000 ve 5468, onu kırdık, üstündeyiz.
Hı hı.
Şu an orayı destek olarak takip edebiliriz. 5468. Önümüzde direnç ne var? Tabii öncelikle bir 5000 var. 5000'i muhakkak ki açılışta geçeceğizdir. Onun önünde 5570 seviyeleri var. Ora kırıldığında artık yeni bir zirveyi konuşuruz. Alt tarafta da bizi 5400, 5300 seviyeleri destek olarak bekliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Pekala, bu hafta hangi sektörler öne çıkacaktır sence?
Şimdi Cuma biliyorsun bankacılıkta bir haber vardı. Merkez Bankası'nda bir düzenleme oldu. Döviz yükümlülük fazlalıklarını Merkez Bankası'na koyanlar için %4-5 civarında TL cinsinden faiz geliri var.
Hı hı.
Bu da bankalar için ortalama yıllıkta 1-1,5 milyar TL ilave kar demek. Ciddi bir kar.
Hı hı.
Bunun gazıyla bankalar iyiydi. Ben bu hafta bankalarda gidişatın devam etmesini bekliyorum. Çünkü çok ucuz kaldılar zaten. Diğer tarafta ulaştırma tarafında da geçen hafta tarihi zirveyi kırmıştı ulaştırma endeksi.
Hı hı.
Cuma günü bir onay görüntüsü vardı. Bir kırmızı mum bıraktı. Tarihi zirve altında kalmadıkça her düşüşü orada alım fırsatı olarak değerlendiririm. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Hani Pegasus, Türk Hava Yolları burada bu hafta biraz daha pozitif ayrışır diye düşünüyorum.
Sömestr'ın borsaya bir etkisi olur mu?
Olur mu? İşte boşa çıkan hocalarımız işlem yapar, hacim artar diye düşünüyorum.
<laughs> Pekala, birkaç yorum okuyalım şöyle bakalım. Günaydın demişler. Yasak Ezgi Kullanıcı isimli bir izleyenimiz. Kemal Bey, Aziz Bey selamlar demişler.
Selamlar.
Yatırım uzmanlarından Mertcan Bey, Mertcan Karatepe yarın da o konuk olacak, iyi yayınlar diliyorum demişler. Aziz Bey'i severek takip ediyoruz diye de eklemişler.
Bir mukavele.
İrşat Ömerkır günaydın, herkese bol kazançlı haftalar diliyorum demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Semih Bey günaydın, iyi yayınlar demişler. Murat Uçar günaydın Cihan ve Aziz Bey, hayırlı sabahlar, bereketli bir hafta olsun inşallah demişler. Gülten Yavuzer bereketli sabahlar olsun, güzel bir güne uyandık inşallah diyelim. İstanbul'da hafif kapalı bir hava olmasına rağmen de umudumuz, temennimiz her zaman iyiye doğru olsun diyelim. Pekala, seviye hakkında konuşalım. 6000'i ne zaman göreceğiz abi?
6000'i ne zaman görürüz? Bu hafta biraz zor açıkçası.
Hı hı.
Görür mü çok emin değilim. Ama görürsek de şaşırmam. Nihai hedefimiz şu an için 6400 görünüyor. Endeksin neresinden bakarsak bakalım bize 6400'ü sinyal veriyor.
Hı hı.
Ama bu hafta tabii ay sonu olması, işte malum iki kağıdın cezasının olması biraz zigzag yaptırabilir bize.
Hı hı.
Ona biraz dikkat edelim. Ama çok uzakta değil.
Pekala. Halka arzlar devam ediyor biliyorsun. Şimdi bu halka arz furyası bir dönem vardı.
Evet.
Çok popülerdi. Yine bizim bu dönemimize yine bir popülerliğini arttırmaya başladı.
Evet.
Nereye kadar devam eder?
Şimdi orada tabii şirketlerin, gelen şirketler güçlü şirketlerdi çoğunlukla.
Hı hı.
Onu da göz ardı etmemek lazım. Özellikle o enerji şirketleri vesaire ki yani son bir yıl, 1,5 yıla baktığımız zaman çok da güzel örnekleri var. İşte ne gibi? İşte Smart G gibi, Gesan gibi yani muazzam prim yaptılar kağıtlar.
Hı hı.
Yeni gelen halka arzlarda da elle tutulur ciddi firmalar var. Bu furya devam edecek gibi duruyor. İnşallah böyle doğru düzgün güzel firmalarla devam eder.
Evet, pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Son sözlerini alacağım. Yorum var mı diye bakıyorum. Mahmut Bey'e çok teşekkürler. Günaydın, kolay gelsin demişler. ERCB hakkında bir yorum istemişler. Var mıdır abicim?
Yok, takip etmiyorum.
Pekala. Teşekkür ediyoruz. Hisse sorularınız için iki ayrı programımız var. Hatta bugün yine bir programımız var. 20 dakika programı Yasin Bey'le. Orada hisse sorularınızı alıyoruz. Aynı soruyu sorduğunuz takdirde Yasin Bey'in eğer araştırdığı, bildiği bir hisse ise mutlaka yorumlarını aktaracaktır diyelim. Aynı şekilde borsa turnuvası her pazar senin sunduğun.
Evet.
Dün de aynı şekilde borsa turnuvasındaydınız.
Şimdi Ömer Bey'le beraberdik.
Çok keyifli bir yayındı o da. Her pazarda borsa turnuvası programını bekliyoruz sizleri. Hem endeks konuşuyor hem hisseler konuşuluyor. O yüzden ona da bekliyoruz. Abim son sözlerini alayım, kapatalım.
Şimdi 3 aylara başladık bugün. Herkese hayırlı olsun diyorum. Allah Ramazan'a da sağlıkla kavuşmayı nasip etsin diyorum.
İnşallah.
Bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum.
Güzel bir hafta olsun hepimiz için. Temennimiz bu yönde, enerjimizi bu yönde iletiyoruz diyelim. Bizden bugünlük de bu kadar o halde. Her gün, her sabah 9.30'da sizlerle beraber oluyoruz biliyorsunuz ki. Bizi sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Özellikle YouTube kanalımıza abone olursanız da çok memnun oluruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yarın 24 Ocak 2023 Salı günü 9.30'da tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın.